5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 42 Cevapları SDR Dikey Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları Sayfa 42. Şimdi mikroskobik canlıları gözlemleyebileceğimiz bir etkinlik yapalım. Mikroskobik canlıları gözlemliyorum. Hangi malzemeler gerekli? Bir gün önceden dışarıda bekletilmiş yoğurt, bir kaşık. Su. Damlalık. Kağıt havlu. Lam, lamel. Mikroskop. Etkinlik nasıl yapılacak? Sınıf mevcuduna ve malzeme durumuna göre gruplar oluşturalım. Damlalık ile lam üzerine bir damla su damlatalım. Damlalığı kurulayarak bir gün önceden dışarı çıkartılmış ve bekletilmiş yoğurttan damlalığın ucuyla bir miktar alıp bunu lam üzerine bırakalım. Lameli yoğurdun üzerine bırakalım. Lameli yoğurdun üzerine bırakırken önce bir kenarını temas ettirip 45 derecelik açı yap. Acak şekilde bırakalım ki hava kabarcığı kalmasın. Hazırlamış olduğumuz preparatı mikroskop tablası üzerine yerleştirelim. Mikroskobun ayarlarını yaparak görüntüyü gözlemleyelim. Diğer objektifleri kullanarak preparatı inceleyelim. Mikroskopta gözlemlediğimiz görüntüleri defterimize çizelim. Sonuçları değerlendirelim. Birinci preparat üzerindeki bakterileri gözlemleyebildiniz mi? Cevap: evet, gözlemleyebildim. Bakterilerin titreşim şeklindeki hareketlerini görebildim. 2. Defterinize çizdiğiniz görüntüleri arkadaşlarınızla karşılaştırınız. Cevap: 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 42 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.